E, burası tabii Mamak'ın dış mahallelerinden Gökçeyurt. E, ama e, Mamak halkı için, sadece Mamak da değil, Ankara halkı için son derece önemli bir nefes alma noktası.
Burası ekolojik köy. Birazcık tarım eğitiminin yapıldığı, ağaca, bitkiye, yeşile, yeşilin ön plana çıktığı bir yer burası. Bir uygulama atölyesi olarak da düşünebiliriz burayı, ekolojik köyü. Burada meyve ağaçlarımız var, farklı meyve ağaçlarımız var. otuz bine yakın tıbbi ve aromatik bitki dikebileceğimiz bir alan burası aynı zamanda. Mesela şu anda elimizdeki bir ada çayı, işte kekik, farklı bitkilerimiz var burada. Aynı zamanda bir tahıl ambarımız var. Ata tohumun e, tohum ambarımız var. Ata tohumunun özellikle farklı alanlarda farklı tohumları biriktirerek, onları üreterek, yeniden üreterek ve sadece ata tohumu ekerek e, özel çalışmalar yaptık. Bundan sonraki süreçte köylülerimize ata tohumundan da vereceğiz. Tabi burada ürettiğimiz fideleri dağıtıyoruz aynı zamanda. Ekolojik köy şöyle bir mantıkla ürettik burayı. İşte ilkokuldan başlayarak üniversiteye kadar öğrencilerimiz buraya gelsin, toprakla buluşsun. İşte bitkiyi, bir fideyi toprağa diksin, onun yetişmesini görsün. İşte meyveyi oradan nasıl topladığını, ürünü nasıl aldığını görsün istedik. Toprakla buluşmanın bir vesilesi olarak aynı zamanda düşündük. Bir de geleneksel ürünlerimiz var bizim. Köylülerimizin ya da büyüklerimizin yaptığı, eskiden beri ürettiği ürünler. Onları da aynı zamanda burada atölyelerde üretelim istedik.
Kara topraktır. Koyun verdi, kuzuyu verdi, süt verdi, verdi süt verdi.
E, biz burada bir katkımız olursa bundan çok büyük memnuniyet duyacağız. Burada e, ecdadımızdan öğrendiğimiz e, metotlarla, işte ata tohumundan bahsettiniz. Ata tohumunu e, yeniden canlandırabilirsek, e, yine e, tarıma bir bilimsel gözle bakıp buradan üretimi hem daha kaliteli hem daha etkili bir şekilde e, gelmesine vesile olabilirsek bundan çok mutlu olacağız. E, tebrik ediyorum. Çok güzel. Hakikaten gördüklerimizden hepimiz çok etkilendik.
Kara topraktır.
Başarılar diliyorum.
Karnın yardım kazmayı inan beline, ey yar beline. Karnın yardım kazma kazmayı inan beline, yine yar beline. Yüzü yırttın tırnağı kınan eline. Yine beni karşı karşıya gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.